Ben Ali Osman Türk, 2001 Mart Konya Merkez doğumluyum, Konya merkezliyim. 4 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya geldim. Mali Müşavir Şaban Türk'ün ofisinde çalışmaktayım. Şu an staj yapmaktayım, bilgisayarlı muhasebe elemanı olarak çalışıyorum. KTO Karatay Üniversitesi 2023 yılı işletme bölümünden mezun olmuş bulunmaktayım. Babamın bana anlattığı tek şey eğitimdi. Eğitim, diploma, üniversite, lisans, yüksek lisans hep bu konularda bahsediyordu. Bu konuda eğitime devam ettim. Stajıma başladım. Stajım için TEOS'a başvurdum. TESMER sınavına girdim, SGS'ye. İkinci sınavda da staj sınavımı kazandım. 25 yıldır hizmette bulunduğumuz sektörde ve işimizle ilgili gelişimleri takip etmekteyiz. KTO Karatay Üniversitesi'ndeki eğitim hizmetleri, eğitim üzerinde çalışmalar ve bunun üzerindeki katılan katma değerler, bununla birlikte hocalarımızın, eğitmenlerimizin ve öğrenci topluluklarının, öğrenci arkadaşlarımızın, gerekirse SKS'lerin bu konuda özverili çalışmalarını sosyal medyadan takip etmiştim. Meslekle ilgili firmaların, işletmelerin, büyük ve küçük mükelleflerin hizmetinin önünün açık olduğunu öğrendim. Sorulması gereken soruların, alınması gereken cevapların, muhasebe mesleğiyle ilgili ve yönetimiyle ilgili bu süreçlerin takibi, analizi, yorumlanması, gelecekteki planlarıyla ilgili birçok dersin soru cevabın bu derslerden geldiğini gördüm. Bu derslerle ilgili bana kattığı birçok şey için de şu andaki mesleğimde, icra ettiğim mesleğimde uygulamaktayım. Ben gençlere büyüklerimden gördüğümü aktarmak istediğim tek şey özverili olarak çalışmak. Eğitim, kariyer bitmeyen bir gelişmedir. Eğitim kariyerin sonucunda başarı da gelecektir. Başarının karşılığında da mutluluk gelecektir. Mutluluğun temeli de çalışmaktır. Teşekkür ederim.